Arkadaşlar bakın gerçekten söylüyorum, boşuna uğraşmayın. Yıl olmuş iki bin yirmi beş, ben hala kazanıyorum ya. Nasıl yeneceksin? Kim yenecek? Yenemezsin ki beni. <laughs> Ha şimdi kaybedecek, ha bu hafta puan kaybedecek diye beklemekten bir hal oldunuz ama olmuyor. Bakın on sekiz hafta geride kaldı. Ben hala kazanıyorum, hala kazanıyorum. <laughs> Kazanırsın tabii. Niye kazanmayasın? Hakemlerle ben de kazanırım oğlum. Biz var ya biz. Bunun dediği kadar var ha. Boşuna uğraşıyoruz. Boşuna transfer yapıp para harcıyoruz. Bunun yaptığı gibi sezon başı bütün hakemleri satın alacaksın. Ondan sonra oh kafan rahat olacak. Ulan adamın oyuncusu hakeme küfür eder, kart yok. Hakeme alkışlar, kart yok. Oyuncusu topla voleybol oynar, penaltı yok. E o yok, bu yok. Ondan sonra diyor ki beni kimse yenemez. Yenemez tabi amına koyayım. Hele hele kendi sanki dört dörtlük top oynuyor da bana sallıyor bak. Yok hakem şöyle yapmış da, yok hakem böyle yapmış da. Ulan müptezel söylesene Trabzon maçında çıkan toptan gol yediğimi, Göztepe maçında bu hafta penaltımın verilmediğini. He söylesene bunları desene. Ama yok demezsin. Niye? Kendi çünkü göt zoruyla maç kazanıyor. Ben normal kazanıyorum, hakkımla kazanıyorum diye susar böyle. Ben de maç kazanamıyorum ya. Yıl olmuş iki bin yirmi beş, ben hala maç kazanamıyorum. Gerçi nasıl kazanacaksın ki? Bu kadar ruhsuz, bu kadar isteksiz adamlarla. Kazanamazsın ki. Nasıl kazanacaksın? Maçı açtım izliyorum. Ben sanıyorum ki Rizespor Beşiktaş maçını izliyorum. Ama yok. Maç Rizespor'la Mert Günok arasında geçiyor. Bizim salaklar da öyle izliyor sinema izler gibi. Garibim Mert de takımı ayakta tutmaya çalışıyor. Bak yemin ediyorum sana ilk yirmi yirmi beş dakika bir utandım. Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim ya. Adamların gol beklentisi iki nokta on sekiz. Bizim Beşiktaş'ın da gol beklentisi sıfır nokta sıfır dokuz mu öyle bir şeydi yani. Evet beyler, gördünüz mü Kuzey'in kralı kimmiş? Nasıl koydum ama Trabzon'a, o kadar eksiğime rağmen. Bak dua etsin eksiklerim vardı. Onlar da olsaydı var ya takımda, ben buna fark atardım be. <laughs> Bak bilmem kaç yıldır ben bu ligdeyim. Bu kadar kötü sezon geçirdiğimi hatırlamıyorum. Bak gerçekten hatırlamıyorum ya. Lan bir türlü çıkamadım şu küme düşme hattından ya. Lan bir hafta çıkıyorum, öbür hafta geri geliyorum ya. Bu nedir ya? Bir de buradan bizim yönetime seslenmek istiyorum. Olmuyor abi sizden. Vallahi olmuyor. Bakın bu arkadaşın başkanı yapıma payana taraftarı kandırıyor. Taraftarıyla alay ediyor. Siz de biz de alay etmeye başladınız ya. Maçın ilk yarısı bitmiş. Olmayan bir penaltı pozisyonunu almışlar. Herkese var bize yok diye paylaşım yapmışlar. Lan bari adam akıllı bir pozisyon alsaydınız da onu paylaşsaydınız ya. Koskoca ligde herkes bir şeylerden şikayetçi. Ama ben genel olarak bundan şikayetçiyim. Adamın kayrılmadığı yer yok ya. Bak bu var ya bu, bu var ya bu. En son Dünya Kupası'ndan önce kırmızı kart görmüş ya. Yok anasının nikahı yani. Fener'cim gel senle bir anlaşma yapalım. Ligin kaçıncı haftası bitti? on sekiz değil mi? Heh. Gel sen lider ol. Ben sekiz puan geriye gideyim. Bak sen böyle oynamaya devam et. Ben yine seni geçerim ya. <laughs> La oğlum onunla değil de ben de yer değiştir ya. Bak ben lider olayım. Sen de yirmi puan geride ol.
Oha lan yirmi puan olmuş lan fark. Neyse kanka sen bununla yer değiştir, beni boş ver. Adamın benle de puan farkı yirmi sekiz. Lan bunun ligde yok yirmi sekiz puanı. Benim bununla arada yirmi sekiz puan fark var ya. Ah Ertuğrul Başkan'a yedin bitirdin takımı be. Ben şu transfer işini bir çözeyim. Transfer yasağım bir kalksın. O zaman siz görün. Aa bak buraya yazıyorum. Birkaç yıl içinde şampiyonluğa oynayacağım. Bakın görün. Oyna vallahi kardeşim. Bir de senle şampiyonluk yarışına girelim. Bunlarla sarmıyor çünkü. Hemen ağlıyorlar biliyor musun? Ama sen Karadenizlisin. Mertsin. Şuna bakın şuna arkadaşlar. Aklınca bizi beğenmiyor. Gel kardeşim eşit şartlarda yarışalım. He? E, yiyor mu? Eşit şartlarda yarışalım. O zaman görelim bakalım kimle sarıyor kimle sarmıyor. Vallahi kanka ben birkaç yıl toparlanamam diye düşünüyorum. O yüzden beni sayma. Beni de sayma. Ben bu sezon küme düşmemek için uğraşıyorum. Başka hiçbir şeyle daha uğraşamam. Sizi ayırarak sadece şu arkadaşa söylüyorum arkadaşlar. Aslanla uğraşabilmen için aslan olman gerekir. Çakallarla da benim işim olmaz.